Size merhabalar arkadaşlar. Bugün Brookhaven'da soru cevap yapıyorum. Hadi başlayalım. Ben, ben kaç yaşındayım? yedi. Ben neden annemi ve babamı seviyorum ama en çok kimi? Acaba babam. Babamı seviyorum en çok, evet. Doğru biliyorsunuz. Ben e, çok daha fazla annem, fazla, annemi ve babamı severim. Ben, bence bunu bilmiyordunuz. Dur birazcık televizyon açalım. Evet arkadaşlar. Böyle. Arkadaşlar şimdi söylüyorum. Söylüyorum. Komşularımız. Yok. Kan kardeşlerim. Söz, Öykü okuldan. Ee, bir. Söylüyorum. Hazırsanız söylüyorum. Bakın arkadaşlar. Kan kardeşlerim Elif, Kübra, Öykü. Evet. Böyle anladığınız gibi böyle. Ben e, kaçıncı sınıfa gidiyorum? Ben kaçıncı sınıfa gidiyorum? Söylüyorum. Ben e, birinci sınıfa gidiyorum. Arkadaşlarım Öykü. Kız arkadaşlarım Öykü, Defne, hmm, Öykü, Defne, ee, Irmak, hmm, hmm, neydi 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 hmm, neydi o? Heh. Serra. Erkek arkadaşlarım. Erkek arkadaşlarım. Bir. Kanepe. Hmm, iki. Adar. Üç. Azır. Ra, kızlardan Ravla, Rav, Ravza, İldeniz. Bunları unutmuşum arkadaşlar. Ee, Yolda da söylerim. Hmm. Erkekler K N F. K N F. Ee, bu kadar. K N F ve Adar, başka böyle aklıma geliyorlar arkadaşlar. Yani unuttum. Yani fazla unutuyorum arkadaşlar. Ama çok fazla isim var erkeklerden. Çok yani çok ve çok unutuyorum yani. Bakın arkadaşlar, bu resmi ben yaptım. Neyse. Evet arkadaşlar. Bay bay arkadaşlar. Görüşmek üzere. Nokta. Nokta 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 nokta. Gülmek. Aha. Kim? Evet arkadaşlar. Bay bay. Bay bay arkadaşlar. Görüşmek üzere.